Bu zamanlar dışarı çıkılacak zamanlar mı Ömür? Ben müsait olduğum zaman gelecektim yanına. Bir dinlen, kendine gel diye bekledim.
Bu aralar yoğunmuşsun ya abi. O yüzden ben geleyim dedim. Hazır Emine abla da gelmişken onunla gelirsen problem olmaz diye düşündüm.
Belli ki Emine ablan sana bir şeylerden bahsetmiş.
Aranız sonrasında bozulmasın diye ben yapmam gerekeni yaptım. Gerisini siz bacı kardeş karşılıklı konuşursunuz. Ben aranıza girmeyeyim.
Sağlığın nasıl?
Ne önemi var?
O nasıl cevap Ömür?
Yani bunu düşünüyor olsan herhalde Emine abladan duyduğum konuda bir şeyler yapıyor olmazdın.
Emine'den her ne duyduysan sadece işimle ilgili duymuşsundur. Sağlığınla ve aile huzurunla ilgili değildir.
Nasıl aile huzurumla ilgili değildir abi? Nerede yaşadığımı ve kiminle evli olduğumun farkında mısın?
Farkındayım.
Hızır abiye komplo kurmak ne demek?
Ne?
Komplo, tuzak, kumpas. Siz iş dünyanızda buna her ne diyorsanız.
Bak Ömür, iş dünyası acımasızdır. İnsanın iç dünyasına benzemez. İnsanları seversin, sayarsın, önemli bir yere koyarsın. Ama iş dünyasındaki dengeler çok farklıdır yani.
Ben o evde yaşıyorum. Senin kız kardeşinim. Bunun işle ne alakası var? Az önce karnımdaki bebeklerimi kaybettim ben. O insanlar ben üzülmeyeyim diye ne yapacaklarını bilemiyorken üstüne bir de sevdikleri, kardeş gibi gördükleri birini kaybettiler. Benim abim, Haşmet abim. O her deliliği yapan Behzat değil. Haşmet abim kalkmış, Hızır Çakırbeyli'yi devireceğim diyormuş. Bunu öfkeden, sinirden dedim de ben de senden özür dileyip gideyim. Yoksa
Yoksa
benim ailem artık orası. İki aile arasında kalmam. İki ailenin arasında yapmam. Hızır abiyle İlyas size nasıl bakıyorsa ben de öyle bakarım. Bir daha yüzünüze bakmam.
Senin ailen bizim için belli Ömür. Sen artık bir Çakırbeylisin. Bu evin kızısın. Nasıl yapman gerekiyorsa öyle yaparsın. Ama bir daha benim evime gelip ne yapacağımı, ne yapmayacağımı söylersen senin de dilini keserim.
Yazık. Çok yazık. Senin için dünya bir yana, ben bir yana diye düşündüğüm için buraya geldim. Yanılmışım. Ben ne buraya geldim, ne de senin bu dediklerini duydum.